Evet, devam ediyoruz 1 5 10 oynamaya. Arda abisin bir tane daha.
Sesime gel.
1, 5, 10. Aşağı şampiyon.
Sesime gel. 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 Sesime gel.
Abi de dokunuyor.
Sesime gel.
Dokunuyor, hissediyor, tutuyor. Devam ediyor.
Sesime gel.
Zeynep sen ebesin ama.
Ama sürekli orada durmayın, hile. Çıkamayanlar var.
Arda abi. Çıkabiliyorsan çık.
Arda abi, benim bir tane daha arkadaşım var, o da oynayabilir mi?
Oynasın. Ben ebeyim hadi tamam. Adın ne? Bana Arda abi diyebilirsin, belki tanıyorsunuz.
Evet biliyorum. Bir dakika Arda abi.
Her yerde tanıyorlar çok. Sesime gel. Sesime gel.
Sesime gel. Arda abi kime be?
Cansu.
Sesime gel. Ben ebeyim. Ben ebeyim.
Hadi ebesin.
Sesime gel. Sesime gel.
Sesime gel.
Değmeye çalışma.
Arda abi kime be? Sesime gel.
Değildi ya.
Arda abi kime be?
Şey,
Sesime gel. Abi orada efe yazıyor.
1 5 10 oynayacak mısın? Oynayacak mı?
Sesime gel. Sesime gel.
Sesime gel. Hadi ben ebeyim tamam hadi. Yukarı. 1, 5, 10. Esa şampiyon.
Sesime gel, sesime gel, sesime gel. Sesime gel, sesime gel. Gel mı? Gel sesime gel, sesime gel, sesime gel.
Merve, Zeynep. Kızlar biz kayabilir miyiz?
Baby. Baby var.
Ebesin hadi. Ebesin Eda.
Abi
Nasıl kanka?
Alara sen niye çıkıyorsun?
Bilmiyorum ki, ben her gün çıkamıyorum.
Çıkma yine de sen buraya.
Ama çıkıyorum.
Arda abi beni de al.
Gidiyor mu?
2 dakika geçtim ya hemen. Çoktan geçtim.
Sonra burası güzelmiş ya.
Gel sen aşağı gel. Dizlerim ağrıdı, her türlü oradayım ya. Bacaklarım kırıldı.
Beni sonra ha.
Eda sen ebesin. Ya da ben olayım mı?
Sen ol evet aynen.
Hadi tamam. Ben ebe olacağım hadi.
Sesime gel. Sesime gel.
1, 5, 10. Kırmızı balon.
Sesime gel. Sesime gel.
Sesime gel, sesime gel, sesime gel. Tamam gel.
Arda abi sen bakıyor musun?
Hayır, deniyorum sadece. Bak bir daha olayım istiyorsan. 1, 5, 10, Ayşe şampiyon.
Sesime gel, sesime gel, sesime gel, sesime gel. Ay ben gidiyorum. Neresi? Sesime gel. Sesime gel.
Ebe.
Sesime gel, sesime gel.
Arda abi.
1, 5, 10 kırmızı balon.
Görüşürüz.
Abi beni al sonra. Ben de şimdi
Sesime gel, sesime gel.
Oynayacak mısın? Bizimle oynamak ister misin? Ayşe Rana hoş geldin.
Arda abi beni al. Arda abi gel beni al.
Arda beni çıkar.
Hayır Cansu olmaz. Hadi bu son tur sonra yerden çık oynuyoruz.
Ben oynamıyorum.
Oraya çıkmak yok. Hoş geldin Ayşe Rana, nasılsın? Gidiyorum. Oynamak ister misin? Hadi Arda abine bak. Hadi. Kör mermine oynuyoruz. 3, 5, 7, 10.
Arda abi sesime gel. Sesime gel Allah. Merhaba. Arda abi sesime gel.
Biri var mı?
Ben varım. Sayılır.
Oh.
Allah be.
Hadi arkadaşlar şimdi yerden çık oynuyoruz, olur mu?
Yerden yüksek değil mi? Yerden yüksek.
Hadi sonra ip atlayacağız.
Birisi alsın şunu.
Evet, bugün ip atlayacağız. Bir. Biraz çekilsin ama. Bir.
Hadi. 2'ye.
Bir daha atla Zeynep. 1. 2.
1. Ben de.
4. Bir daha hadi bir daha.
Ben de.
Ayçi sen ne oynamak istiyorsun?
2 benim ama.
Bir daha. 1. 2. Zeynep erken atlıyorsun bak. 2. Şimdi zıpla. Şimdi. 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 Bravo.
Ben de.
Mehmet gel. 1.
Cansu arkana.
2.
Ben şok.
Bilal hoş geldin. Sen de bir kere daha zıplıyorsun.
Tamam. Dur bir bacaklarım. Tamam.
Arda ben de zıplayacağım.
Arda abi yerde zıplayabilir mi? Ama çok yavaş yapsın.
Tamam.
Nerede? Gitti az önce.
Bravo Mehmet.
Hadi bebek gelmişken hazır.
Bir daha atla.
Uğur geç sen. Arda bir de o geçsin geç.
Gel.
Geç. Mina sen gel o zaman.
Gel Mina.
Tamam. Rüzgar Mina'dan sonra sen de tamam mı?
1, 2.
Göremezsem
Bravo Mina.
Ben de yapacağım.
Tamam. Çok güzel. Hayır, sırada Ayşe var. Bak Ayşe hiç atlamadı.
Hayır Ayşe gelsin.
Sırayla, tamam mı?
Rüzgar Ayşe'den sonra sen de tamam mı?
1, 2.
Ben de oynayacağım.
Tamam, herkes atlayacak bak. Sonra Rüzgar'da.
Yalnız taktik. İki defa.
Hayır.
Hilal atlayacak mı? Sen gel.
Gel Uğur. Rüzgar sen gel.
E neden Seyfo dışarıda o zaman? Arda
Ortaya geç, ortaya. Ortaya geç. Tamam ayağını kaldır.
O gidince sen de gidersin. Ne var yani? Arda var yanına.
Atlayacak mı Çınar?
Tamam.
1, 2.
Ne olacak?
Aferin.
1, 2.
Hilal. Hadi.
Onlar gitti.
Seyfo.
Aferin Rüzgar sana.
Seyfo.
Şimdi Rüzgar sen de Mina'nın yanına git.
Gitti onlar.
Gidiyor. Gidiyor.
Onlar gitti.
Arda sıra kimde?
Sıra başa döndük.
Ben de.
O atlamadı.
Zeynep. Cansu atlamadı, Cansu da.
Gel sen de atla.
Sonra sen de Zeynep.
Uğur sen de atlayacaksın.
1.
2.
O neden atlamadı?
Uğur sıra sende kızdan sonra.
Galiba
Çok güzel.
Geç.
Zeynep gel.
Gel Zeynep'le beraber atla. İkiniz beraber atlayın.
Gel. Beraber atlamak isteyenler katılsın Ayşe. Gelin.
Hayır sen olmaz, sen olmaz.
Rüzgar sen yalnız atlayacaksın.
Çünkü sen çok başarılısın.
Şimdi Zeynep.
Atlayacağım mı?
Ben hızlıyım çok, biraz yavaştım.
Hadi Zeynep atlasın. 1, 2, 1, 2, 3.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
3 hadi. O zaman herkes iki kere atlasın.
Dur, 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 dur.
Melis nerede? Ha, orada. Melis'e şöyle gitmesin Cansu, tamam mı? Yerden sık oynayacağız.
Dur çocuk var Arda dur.
Ha evet pardon.
Rüzgar köpek geldi bak.
Bir, iki. Baştan.
1, 2, 3.
Dede. Ben buradayım.
Uğur sıra sende.
Aynen ben de.
O zaman Rüzgar'da sıra.
Evet sende sıra hadi.
Arda bir sefer atlasın bu. 1, 2.
Cansu hiç zıplamadı ama.
Aferin sana.
Cansu gel.
O gitti, ben yapayım onun yerine. Cansu'nun yeri benim. Ben yap.
Bir.
Sen neden atlamıyorsun?
Ben ne olmuş?
Hadi sıra kimde? Evet sende.
Rüzgar sen çık. Sen Mina'nın yanına geç. 1, 2, 3.
Bir. Bravo.
Ben de.
Bir.
1, 2, 3.
Zıpla.
Rüzgar yaklaşma. İp sana gerek.
Alkış.
Ya bu bitmez ya. Aynen. Bak
Ne oluyor? Yeter yeter.
Yoruldun yoruldun.
Yoruldun.
Kimde? Hadi.
Sıra Zeynep'te, sonra Ayça'da, sonra Mina'da, sonra Ebelemece'ye geçelim istiyorsanız.
Mina'yla beraber.
Tamam hadi gel.
Oğlum bir sefer ben
Ayşe sonra sen atla, tamam mı?
böyle zıplayacaksın.
Gerçekten olmaz. Hadi.
Gel Arda. Arda bir sefer Uğur denesin.
Tamam.
Gel. Geç.
Bir. Biraz hızlı ama diğer oyuna da geçeceğiz daha.
Babacığım Rüzgar çık yanına.
Sen bir şey oynayacak mısın Çınar?
Hadi.
Oyun oynayacak mı?
Hadi. Geç bak babacığım. Buraya geç. Hah, Rüzgar şöyle otur, otur. Bir dakika Arda bir dakika. 1, 2. Aferin.
Atla.
Tamam oldu.
Ben atlayabilir miyim?
Mina ile Zeynep atlasın.
Rüzgar abinle şuraya otur. Otur ip çarp.
Bir, iki.
İp çarp var ip.
Hazır mısınız?
Evet.
1, 2. 8.
Aferin size.
Bravo, alkış. Ayça hiç atlamadı. Ayça da atlasın, katılsın.
Ayça sen gel.
Üçünüz atlayın. Tamam mı?
Zeynep takıldı zaten.
Atlayamaz mısınız?
Atlarız.
Ayça gel sen de.
Rüzgar çık kenara abinle beraber. Şimdi Uğur'la siz ikiniz beraber
1, 2. Evet güzel.
Yusuf sonra sen atlayacaksın değil mi?
Hayır sonra şeydi ya.
Bir, iki. Alkış.
Sıra sende.
Hoppa.
Dene gel. Çabuk ama. Sen de Yusuf. Bir, iki.
Gel kenara çık.
Bir. Efendim Nurşen teyze dur. Cansu şey. Cansu koş.
Uğur gelsin. Rüzgar çık kenara.
Uğur gel.
Rüzgar çık. Tamam Uğur'dan sonra sende.
Bir.
1, 2.
Ya.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Gel 1, 2.
Bir.
Atla dedim ben. Atla. Atla.
Aferin sana.
Aferin.
Aferin sana.
Aferin.
Geç Rüzgar.
Ayşe ile beraber atlayın Zeynep.
Dur, dur.
Ayşe ile atlayın. Ayşe de çok az atladı.
Zeynep. Rüzgar bir atlasın, ondan sonra siz atlayın.
Tamam.
1. Rüzgar ayağını çek oradan.
Ayşe dördüncü sınıfsın değil mi?
1,
O değil.
4.
3.
Atla. Atla. Atla.
Hoppa.
Atla.
Hoppa. Hoppa.
Evet şimdi Ayşe ile ikiniz atlayın bir kere hadi. Ben bir görmek istiyorum.
Arda böyle gel. Böyle gel. Onlara çarpmasın. Tamam. 1, 2.
Gel Ayşe bir dakika bir. Hazır mısınız?
Aferin size.
Aferin bir alkış. Mina gel. Şimdi üçü.
Ben de.
Mehmet şey, gel. Bu son hadi. Çabuk çabuk çabuk.
Arda abi ne oynuyorsun?
Hadi.
Yerden sık oynayacağız şimdi. Yarım saat izin al babandan, tamam mı? Söyle.
Babam değil ki o dayı.
2.
Hayır söyle sen. Yarım saat duralım da tamam mı?
Rüzgar. Zeynep çık kenara bak, sana çarpar.
Arkadaşım biz birazcık kalacağız da.
Gitme tamam mı? 7.30'a kadar duralım da.
Ben bir şey biliyorum çok güzel. Gel arkadaşım.
Gitmiyorsun değil mi?
Aferin sana.
Biraz
Şampiyon sensin. 1, 2, 5.
Alkış.
Aferin sana adamı.
Bravo. Gel. Şimdi Yusuf.
Ya niye yapıyorum biliyor musun?
Ben seçiyorum Yusuf.
Bence birazcık daha çok fazla.
Yusuf'un bir... Mina Ayşe geliyor.
Ben.
Bir görelim sen atlayabiliyorsun. Mina gel. Gel. O zaman Zeynep, Ayşe, Yusuf.
Zeynep de Uğur atlasın.
Bir görelim önce sizi. Ben bir izleyeyim sizi nasıl olacak.
Arda abiniz bir not versin size. 1, 2,
Evet Yusuf güzel. Güzel.
Daha güzel video.
Yusuf yapamadı. Zeynep iyi yaptı. Şimdi Zeynep'le Mina'yı göreceğim. Sonra Ayşe karışık.
İki video atıyorum.
Gir gir gir.
Hadi. Bir.
Ay gir gir.
Hazır mısınız?
1,
Uzun saçlı olan niye
Evet güzel böyle. Aferin.
Neden yaptın ya?
Arda bir sefer daha sallayabilir miyim?
Evet. Aynı üçlü bir daha gitsin bakalım.
Rüzgar sen otur.
Gir.
Sen bunlardan sonra sen de.
Gel
Gir aynı üçlü girsin.
Ondan sonra gel. Ben bir oyun diyorum. Gel arkadaşım.
Rüzgar, Uğur, Uğur.
Hazır mısınız? Bir.
Geldiğin zaman atla, tamam mı? Önceden atlama.
İki.
1, 2. Aferin. Aferin. Aferin.
Şimdi bak üçlüyü değiştireyim. Sen atla. Ayşe atlasın. Bir de sen. Söyleyeceğim. Önce ebelemeci sonra yerden çek. Biraz böyle gelin. Evet işte sizde.
Var, ben sordum var. 37 karakterim var.
Dur o zaman Rüzgar tek atlasın.
Olur.
Ben söyleme abi.
Tam Rüzgar'la sen atla.
Ben daha bunu kaç?
Çok eğlenceli olacak.
Rüzgar ipin üstünden çık babacığım.
Rüzgar'cığım geç.
1, 2, 3.
Biri olacak ama.
Ben çok seviyorum ya.
Aferin.
Güzel. Şimdi ben bir üçlü seçiyorum.
Zıpla, zıpla Rüzgar. Al.
Bak şimdi sen dur. Kızlar olarak atlayın bakalım.
Tamam.
Kızlar olarak atlayın. Sen, Ayşe, Zeynep, Mina.
Tamam. Kızlar atlıyor.
Geçin. Hadi.
Rüzgarla Uğur o
Sonra siz atlayacaksınız. Hazır mısınız?
O kız oynamıyor mu?
2.
Cansu atlayacak mı? Atlamıyor musun?
Arkadaşım gel. Gel bir oyun.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Aynı hizada durun bak. Aynı hizada.
Gel.
Evet güzel. Güzel. Şimdi sizi görmek istiyorum. Yusuf gelsin, sen gel. Mehmet Efe katıl.
Rüzgar sen Mina'nın yanında. Sen Mina'yla atlıyorsun Rüzgar.
Ya ben ne zaman yerde?
Şimdi kaç dakikamız kalmış?
Dur. Uğur geç o tarafa.
7.30'a kadar izin al.
1, 2, 3.
Bravo. Evet kızlarla eşitsiniz. Bu bitti.
İlk geldi yani.
Abi bende kalmadı.
Tamam.
Sen mi atlayacaksın?
Bende kalmadı.
Yo yo yeter tamam.
Hayır diğer oyuna geçelim. Bak saat 7 oldu. Evet hadi. Vakit kalmayacak. Gel. Gel.
Ama çekme. Ama çekme.
Aha. Oynayın sonra getirin, tamam mı?
İkimiz salat çekme oynayalım hadi.
Oynamıyor musunuz ebelemece? Başka bir şey.
Çevirin. Ben oynuyorum.
Çocuklar gidiyoruz hadi. Mina, Zeynep.
Bir kere ebelemece oynayın bak bak.
Ama Mina
İstiyor musunuz ebelemece? Ebelemece istiyor musunuz?
Hayır, yerden yüksek.
Yerden şık oynayacağız. Bir dakika zaten.
Yerden. Evet.
Aha, bir kişi
Rüzgar tamam. Rüzgar tamam. Mina tamam. Mina gidiyoruz. Mina.
Üç kişiye vazgeç.
Mina tamam. Mina tamam.
Ebe.
Çok acıyor ama ben oynamıyorum.
Ebe.
Tamam Mina bitti. Mina bitti. Mina bitti. Mina bitti.
Kime be?
Ben neden ipe izin vermiyorum biliyorlar mı? Çünkü düşerler abi.
Tamam canım benim.
Biliyorsun. Hadi.
Arda abi kime be?
Şu ebelemece oynayalım önce. Bir dakika.
Abi ben de oynayacağım.
Bir dakika.
Ben oynuyorum Arda abi.
Gel. Tamam. Zeynep, Mina. Ebelemece istiyor musunuz?
Ay biz gidiyoruz Arda.
Başka bir şey?
Biz gidiyoruz gidiyoruz.
Hayır. Oynayalım dediler de oynamayınca üzülüyorum.
Tamam üzülme, yarın yine geliyoruz.
İstiyor musunuz? Başka bir şey? Zeynep sen.
Orada bir top var. Ağaçta bir top var.
Zeynep istiyor mu ebelemece?
Hayır.
Hadi yerden suya geçebiliriz. Yerden suya geçelim hadi.
Boynun acı.
Başladık yerden suya hadi.
Ben ay ay ay. Abi kime be?
Ben.
Yerden yüksek. Arda abi.
Arkadaşlar şarjım bitebilir. Özür dilerim. Ah. Görüşürüz. Ah işte özür dilerim.
Arda abi değil. Evet. Arda abi ben de oynuyorum. Arda abi. Yerden yüksek oynuyor.
Ebe.
Ben yerden yükseğim.
Cansu yerden yüksek.
Ama şu an değil. Arda abi 305. Arda abi 305.
Ebe.
Ben de oynuyorum abi. Tamam evet. Abicim ne yapıyorsun? Yerden yüksek be. Ben de.
Ebe.
Nereye?
Yüksekteyim.
Ha. Ben de. Arda abi.
Hello. Arda abi.
Evet.
Babaanne. Bakın Arda abi diye şarkı yap. Arda abi.
Ya kıyamam, o kadar tatlı ki. Bir şey oldu mu?
Eşittir.
Evet. Kaç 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 kaç. Kaç. Ebe. Ebe.
Arda abi.
Hey dostum.